Mustafa Kemal Atatürk ile ilgili paylaşımlarıma Kamal Türk bile değildi ve benzeri saçmalıklar yazan mallar ne yazık ki olabiliyor. Selanik doğumlu olmasına atıfta bulunarak Yunan diyenler de aynı mallar. Ki bu mallar tarih okumadıkları için zamanında Türklerin o bölgeleri Türkleştirmek amacıyla gönderildiğini de bilmezler. İngiliz valisi olmakla itham ettikleri Atatürk hakkında bir kitap yazan İngiliz asker Armstrong'un 1932 yılındaki bu kitabında Atatürk'le ilgili bir sürü olumsuz ithamda bulunduğunu ama kitabın adının Bozkurt Kemal Atatürk olduğunu da bilmez bu mallar. Cumhuriyet'in ilk yıllarında biz Türklerin sembolü olan bozkurt'un paralarda ve pulların üzerinde kullanıldığını, çocuklara yavru kurt unvanının verildiğini ve Petrol Ofisi'nin logosu olan dişi kurt Asena'nın bilinçli olarak tercih edildiğini, bunun siyasi bir figür değil, milli bir figür olarak değerlendirildiğini ve bu emirlerin bizzat Mustafa Kemal Atatürk tarafından verildiğini de bilmez bu mallar. Sayın mallar, ne kadar da çokmuşsunuz.